Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Lav Adasından Kaçış serimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sıfırdan tekrardan başlıyoruz. 9. bölüm olarak yayınlayacağım bunu. Şimdi bu seri normalde 8'de bitti ama biz tekrardan devam edeceğiz aynı seriye. Şimdi hemen aşağı inip bir şey toplayalım. Odun toplayalım. Havada tavuğu öldürdüm. Şunları da öldürelim. Yemeği bir toplayalım. Sonra evi yaparız. Aynı yere ev yapabiliriz arkadaşlar. Bayağı önce çekmiştik videoyu. Kaç ay oldu? Yaklaşık 4 ay falan oldu. 5 ay da olmuş olabilir, emin değilim. Ev yapmamız lazım ama hemen.
A few moments later.
Yemek yiyelim bir. Burayı ev yapacağız, merak etmeyin. Gece atlattıktan sonra burayı ev olarak hemen kullanacağız. Ah be, kapı yapmayacaktık hani. Hemen çıkıyorum. Aha, iskelet. Burada canavar yoktur herhalde. Ah be, Enderman var. Yanlışlıkla gözüne bakarsam işim bitebilir. Şimdi burayı da kazdık. Durun. Nereden geldik? Şuradan. Sabah oldu herhalde. O bana pusu kuruyor. Şimdi toprak. Şunları. Aynen, burası artık bizim dağdaki sığınağımız olacak arkadaşlar. Aha. Bence güzel oldu arkadaşlar burası. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şurada. Tam burası bizim dağdaki sığınağımız oldu. Şimdi şuradan bir çıkalım. Tamamdır. Şimdi evimize çıkalım. Şurayı bir kıralım.
The next day.
2, 3. Odun toplamamız lazım yine. Şunları bir eve koyalım. Yatağımız nasıldı öncesinde? Yatağımız şuradaydı herhalde. Çalışma masası, sandık falan şuradaydı. Tamam. Gel buraya. Hemen şurada. Şu ağacı da alalım buradan bir. Aha. Balta yapmamız lazım hemen. Şunların hepsini çevirelim bir. Bir tane de balta. Tamam. O akşam oluyor. Akşam oluyor arkadaşlar hemen. Odun toplamam lazım. 28 tane oldu. Yeter herhalde 28 tane. O 28 tane etti. Şimdi üstünü kapatalım evimizi. Mecbur madene gitmemiz lazım. Kömür falan bulacağız. Evimizin altını açmıştık. Neyse tamam şimdilik. Yatalım bir. Yemeklerimizi yiyelim arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi evimizi aynı yere yaptık. O mızrağı var. Oo. Lan öleceğiz. Uf arkadaşlar ölecektik az kalsın. Mızrağını alabilseydik keşke ya. Şunları bir kaldıralım. Tamam şu ağacı bir alalım. Bu ağaçla işimiz yok pek. Yapraklar da düşe dursun kendisinden. Şuraya bir de şuraya. Şuraya, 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 şuraya. Tamam. Şuradaki ağaçların hepsini toplayacağız arkadaşlar.
O baltamız kırıldı. Tamamdır. Hemen eve gidelim bir. Oo, acıkıyoruz. Fena acıkıyoruz şimdi. Tamamdır. Şu an için iyi duruyor. Kılıcımızı yapalım bir diğer şeyle. Diğer odunla yapacaktık değil mi? Aynen. Diğer odunla yapalım. Şöyle çubuğumuzu yaptığımız zaman bir tane de sandık yapalım. Fırın da yanına koyarız. Şunları koyalım şimdilik. Evet, şimdi yemeği toplayalım. Sonra tarla yapımına geçebiliriz. Hemen eve gidelim şimdi. Şimdi öncelikle şu elmamızı bir yiyelim. Sonra şuraya öncekindeki gibi. Ama önce merdiven yapmamız lazım. 3 tane yeter herhalde. Şurayı bir kıralım. Merdiveni alıyoruz arkadaşlar. Şuraya bir koyalım merdiven. 1, 2, 3. Şunları hemen kıralım. Oo, kömür. Arkadaşlar vallahi bir ses geldi. Korktum şu an. Tamam. Geldik yukarıya. Hemen fırınımızı yapalım. Çubuk yapalım. Taş kazma. Eskilerini şuraya salla bir. Şuraya koy. Yemeklerimizi bir pişirelim arkadaşlar. İki tanesiyle de hemen meşale yapalım. Ah be, bir dakika. Şöyle oluyor mu? Tamam. Evet şimdi. O yağmur yağıyor. Şuraya. Evet, evimiz aydınlandı. Evimizin önüne de şöyle bir kenarlara köşelere koyalım.
Tamam, 3 tane de bundan aldık. Artık pişmiş yemek yiyebiliriz arkadaşlar. Hatta şunu koyalım. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün de sizlerle birlikte Lav Adasından Kaçış serisine 9. bölümü çektik. Oyunu maalesef tekrardan başladık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.